Diyor ki S S K hep kar ediyordu. Genel müdürün zamanında zarar etti. Zarar etmeye başladı. Doğrusunu söyleyeyim ben size. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun emeklilik sigortasının ilk finans açığı bin dokuz yüz yetmiş yılında çıkmıştır. Raporundan okuyorum. Faaliyet raporundan okuyorum. Zararın miktarı şudur. Yani finans açığının miktarı şudur. iki milyar yedi yüz doksan dört bin yedi yüz otuz altı lira, yedi yüz otuz altı bin yedi yüz iki lira sıfır bir kuruş. Kuruşuna kadar veriyorum. Ne zaman çıkmış finans açığı? bin dokuz yüz yetmiş yılında. bin dokuz yüz yetmiş yılında Kemal Kilicdaroglu nerede? Üniversitede öğrenci. Sen başbakansın. Sen başbakansın. Resmi raporları dahi görmüyorsan ben sana ne söyleyeceğim? Sen bu ülkeyi nasıl yönettiğinin farkında, farkında mısın? Bilgisizlikle bir adam bir yere kadar gidebilir mi? Geliyorum. Hadi diyelim ki benim zamanımda müthiş zararlar oldu. Başbakanın deyimiyle. iki bin yılında ben doksan dokuzda emekli oldum. iki bin yılında finans açığını veriyorum sosyal güvenlikteki. iki milyar dört yüz on bir milyon iki yüz altı bin lira. iki milyar lira. Yuvarlak diyelim iki milyar lira. iki bin dokuz yılında ne olmuş? Yani A K P sekiz yıldır yönetiyor hükümeti. Herhalde zarar azalmıştır diyorsunuz değil mi? Başbakan'a göre. iki milyarlık finans açığı yirmi sekiz milyar yedi yüz altı milyon liraya çıkmış. Şimdi beni eleştiren başbakana soruyorum. Ben genel müdürüm, beni eleştiriyorsun. Aslında eleştirdiği için de memnun oluyorum. Çünkü benim genel müdürlüğümü hükümetlerin üstündeki bir güç olarak görüyor. Benden korkuyor çünkü. Ama onun korkusunu pekiştireceğim ben. Hiç endişe etmesin. Genel müdürüm ben. Emeklilik yaşını ben belirlemem, emekli aylığını ben belirlemem. Bunlar yasalarla belirlenir. Yasaların belirlediği bir şeye sen kalkıp genel müdürü hangi yüzde, hangi ahlakla, hangi bilgi birikimiyle suçlayacaksın? Şimdi ben soruyorum. Ben mi daha başarılıyım, sen mi daha başarılısın? Finans açığı iki milyar mı çok büyük, yirmi sekiz milyar mı çok büyük? Hadi çık adam gibi cevabını ver bakayım. Çık şu milletin önüne cevabını ver bakayım.